Arkadaşlar merhaba herkese. Şimdi Ali Yağız oyuncaklarımızı havuzun içine göndereceğiz. Gönderelim mi babacığım? Bak yavruta dönüştü. Gönderir misin onu oğlum? Evet. O zaman başlayalım mı? Başlayalım. Ne geliyor Şimşek? Şimdi Şimşek McQueen geliyor. Robot şekilde. Of çok fena uçtu bu ya. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi ne gelecek sırada acaba? Ee, o neymiş? İtfaiye mi babacığım? Evet. Gelsin bakalım. Havuzun içine, Havuzun içine gidecek. Gidiyor yavaş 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 gidiyor. Düştü babacığım taklattı orada. <gülüyor> <gülüyor> o ne? Ee, e, itfaiye. Büyük kocaman itfaiye değil mi? Çok hızlı gitti bu oğlum ya devrildi. Bu traktör de çok hızlı gidiyor ya. Bir de ışıklı ambulansın da var oğlum senin. Onda mı açacaksın? O da gidiyor büyük büyük ihtimal o da kaza yapacak babacım. İçinde kaldı o. Kırmızı ambulans geliyor. Kırmızı ambulans da gidiyor gidiyor gidiyor. Ters de orada. O ne babacım? Onla ne yapıyorlar? dök dolduruyorlar. Aferin oğluma. Bir tane daha gönderiyorsun. Hup. Kapağı açıldı onun ya. O neymiş? Oturuz. Onunla ne yapıyoruz? Ee, okula gidiyoruz. Okula gidiyoruz onunla, değil mi oğlum? Başka? Onun ka kamyon nerede? Başka ne gönderiyorsun? O neymiş? Oturuz. Ne yapıyoruz onunla babacığım? pikniğe gidiyoruz evet arabayla pikniğe gidiyoruz arabayla da pikniğe gidiyoruz mavi araba da geldi kaza yaptı bir saniye bunu kapatalım oğlum kırmızı araba geliyor şimdi bu da düştü o ne ya kamyon da onunla ne yapıyoruz oğlum pikniğe yarıştıracak mısın onları evet İkisini bir mi göndereceksin oğlum? Evet. Çeviriyorsun. İki tane köpek kamyonu var. Kum oynuyoruz biz onlarla, değil mi babacım? Onlarla kum. Bakalım hangisi geçecek? Ben. Oo, kaydı bir tanesi sarı olan geçti. Diğeri de tak taklattı babacım. O neymiş? Dur bakalım. Kira. Ona ne yapıyoruz? Thomas. Thomas. Kira. O neymiş? O da Sultan Kerim oğlum. Evet. Gidiyor gidiyor gidiyor. Çok hızlı gitti bu ya. O ne oğlum? Ee, bu kazık. Ne işe yarıyor oğlum o? Onu çocukları öldürüyor. Çocukları mı öldürüyor? Evet. Kahrolsun İsrail mi? <laughs> evet. of. Çok kaza yaptı bu babacım be. Evet kırmızı şimşek makinesi. Ya uçtu bu oğlum ya. Evet. O neymiş? O tam ne işe yarıyor peki babacım? Ee, su taşıyor. Su taşıyor beton yapıyor değil mi babacım? Ben Evi yapıyoruz. Sililiyor bak, Çevriliyor. Orada nesi var? var? Ee, kaydırak var. Evet. Kapatıyorsun onu. Beton mikseri gidiyor. Tanka çarptı bu babacım ya. O bit bunu da yarıştıralım. Bekle dur. Tut onu. Hadi beraber göndereceğiz. Ben de buradan gönder bakalım. 1 2 3. Ambulans geçti polis arabasını. Geliyor kamyon geliyor geliyor geliyor. O da çarptı ona ya. O neymiş babacım? Böyle gönder onu bakalım. Evet. O ne oğlum? Ee, Skyderman arabası. Skyderman arabası. Gidiyor. Tekerleri de değişikmiş bunun. Tırtıklı tırtıklı. Hızlanıyor hızlanıyor hızlanıyor. hızlanıyor. Dikenli. O dikenli. Evet dikenli tekeri babacım. Dikenli değil ki. O neymiş? Ee, Şükrek bakli. Onun sopası sendeydi. Almıştın sen onu babacığım. Oyuncakların içindeydi. Oyuncakların içinde babacığım. O ne? E, dinozor. Dinozor. Gülüyor. Zıplayan dinozor o babacığım. Bak zıplıyor giderken böyle. Zıplıyor. Evet. Zıplıyor, zıplıyor, zıplıyor. Ben, ben... Ha, burada da iki tane araban kalmış babacığım. İtfaiye. İtfaiyenin merdivenini açıyoruz. Dur ben sana yardım edebilir miyim? Tut onu babacığım. Çökeceğim, çıkacağım çökeceğim. Aa, kocaman oldu merdiveni bunun. Böyle gelsin o zaman. Böyle gönder onu. Bir saniye bırak. Tut oğlum. Tut bakalım. Çok uzun merdiveni var bu itfaiyenin. Geliyor. Oh, çok fena kaza yaptı ya. Bir tane daha okul otobüsü varmış ya. Okula gidiyoruz onunla. Gülüyor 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 bakalım. Havuzun içine gidiyor babacım. Düştü. Bak burada bir tane çiftçi kamyonu varmış ya. Burada da bir tane itfaiye var. Otobüs gidiyor. Otobüs gidiyor. Çarpacak o kesin çarpacak babacım. Tanka çarpacak. Kaldı burada. Başka ne gelsin? Bu. Geliyor. Bu cam. amca. kamyonu mu oğlum? Evet. O ne? İtfaiye. Otobüsü devirdin ya. <gülüyor> kaldı <gülüyor> orada. Oradaki. Orada kaldı. Bunları da gönderebilirsin. Küçük minibüs. Çok yavaş gidiyor. Hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor. Düştü. Traktörün romorku Onu bir daha böyle gönderelim. Bir saniye. Bu gitti. Bir tane beton mikseri kocaman. Geliyor, geliyor. <laughs> o kaydı babacım o ya. Bu. O değil. Hı. Bu benim kulaklığım babacım. O... kanka izliyor musun? Kanka izleyeriz beraber. İzleyelim mi? Ben bu oyuncakları koyayım mı? Tamam. Önce gönder. Sonra kanka izleyelim seni. <laughs> oh, bu da çok fena çarptı ya tır. Bu bunun çiçek var. Kafa. Evet babacım. Gidiyor sarı kamyon. Küçük sarı kamyon gitti ve çarptı. İkisini birden koy. Sen bunun tekerini kırmışsın babacım. Ben de ikisini tamam. birden Tamam. Gönderelim babacım. Dur ben sana yardım edeyim mi? Bu bunu. Tamam onu da buraya koyuyorsun. Bunu da. Ambulans bu. ve polis arabası. Hı. Şimdi ikisini bir gönderecek. Bakalım hangisi kazanacak. Bir, iki, üç. Burada kaldı babacım ya. Çarpıştılar burada. Oyuncakların hepsi buraya doldu. Yine yapalım yine. Yine mı? Başka kalmadı babacım. Yine yapalım mı? Kaldı. Arkadaşlar oyuncaklarımız bitti. Kanalımıza abone olur musunuz? Bir bay bay yapar mısın babacım? Bir saniye bana bay bay yapar mısın oğlum? Bu ne? O neymiş? Kepçe kaşık.